Emrimize amade kılmıştır ama yine onurludur.
Evet.
Yeryüzü onurludur.
Haysiyetini muhafaza ediyor yine.
Eyvallah.
Tabii. Zelul.
Efendim, onun için mesela atlar zeluldür fakat zelil değildir.
Çok güzel.
At zeluldür. Efendim, yani sahibini sırtına bindirir.
Boyun eğdirilmiştir, aşağılanmış değildir.
Ama ama alçak değildir.
Evet, horlanmış, aşağılanmış değildir.
Evet. Asla bir at sahibinin katilini sırtına bindirmez. Hmm. Bu çok önemlidir. Eğer biliyor ve görüyorsa. Bu çok önemlidir. Aynı şey. E, fakat mesela köpek hem zeluldür hem zelildir.
Ha.
Efendim. E, tilki ne zelul değildir ama zelildir.
Bu da önemli bir şey ama. Zelildir.
Evet. E, aslan ne zeluldür ne zelildir.
Yani tilki sırf zelildir. Fesubhanallah.
Evet efendim, açıklayalım <laughs> madem girdik.
<laughs> Çok ilginç hocam ya. Ama köpek mesela o necisül ayn meselesini bana çağrıştırdı.
Tabii köpek hem zeluldür hem zelildir.
Köpek hem zelildir.
Zeluldür çünkü boyun eğmiştir, teennüs eder, insanla ünsiyet kurar.
Evet. Ünsiyet kurar.
Efendim, insanın emirlerine amade olur falan.
Amade, emir dinler, komut alır.
Ama ama mesela zelildir aynı zamanda, bir kemiğe satar, yaltaklanır.
Yaltaklanır, satar.
Anlatabiliyor muyum? Hmm. Zelildir. Hmm. Tilki zelildir, zelul değildir. Onun için evcilleştirilemez. Efendim, insanın emrine amade olmaz. Yani emre amade tilki yoktur.
Yok. Hakikaten böyle bir şey yok. <laughs>
Efendim, ama zelildir. E, efendim, yani bir tavuğa e, koca bir çiftliği mahveder.
Mahveder.
E, yani isterseniz siz deyin ki ya sana tavuk vereceğim. Hiç şey yapma. Sen adam gibi dur. Efendim, bak senin karnını doyuracağım. Hayır. Ze- zelildir çünkü.
O zillet zelildir çünkü.
Eyvallah. Göz, aynen öyle.
Müptezeldir yani.
Gözünüzü kaydırdığı anda koca çiftliği götürebilir. Çünkü zelildir. Zelul değildir. Yani ona söz dinletemezsiniz köpek gibi. Evet. Efendim, at zeluldür. Yeryüzü zeluldür ama zelil değildir. E, arslan ne zeluldür ne zelildir.
Zelil.
Aslanın sırtına binemezsiniz. Zelul değildir çünkü. Ama arslanı asla bir efendim et parçasına satın da alamazsınız. Yani tava getiremezsiniz. Kendi avını kendisi yakalar. Başkasının yakaladığı avı yemez. Anlatabiliyor muyum? Ne zeluldür ne zelildir.
Zelildir.
Böyle bir e, kategori.
Çakal mesela zelildir gibi geliyor bana.
E, eyvallah.
Değil mi?
Çakal zelildir.
Çakal, sırtlan zelul değil.
Evet ama zelul değildir. Sırtlan zelildir e, ama zelul değildir.
Zelul değildir.
E, yani jaguar mesela ne zeluldür ne zelildir. Efendim, böyle Rabbimiz de işte farklı farklı kategorilere ayırmış varlığı. Hayvanlar aleminde bile, hayvanlar aleminde zelul olup da zelil olmayanlar İnsana en yakındırlar.
Evet. Onlarla arasında yine bir nebe, ünsiyet, nebe meselesi, haberleşme var.
Ünsi, aynen, aynen nebe, nebe, haberleşme olur. Haberle, hatta hatta bırakın o haberleşmeyi, e, yaralanan sahibini gidip de eve haber veren atlar vardır.
Bir hat var. Evet.
Anlatabiliyor muyum? Veyahut da e, çok sevdiği birini öldüreni otuz sene sonra Kitabül Hayvan'da e, Demiri de yazmıştır bunu.
Evet, evet, evet.
otuz sene sonra bulup öldüren deve vardır.
Allahu Ekber.
Eyvallah.
Hmm. Çünkü aralarında bir ünsiyet bağı var.
Yani bir ünsiyet, bir nebe, bir haber bağı.
Şimdi ben münasebetsizlik etmeyeyim ama bunu zannediyorum insanla sema arasındaki nebeye irtibata getireceksiniz.
E, getireceğiz, getireceğiz tabii, doğru.
Doğru mu? Yani cemat, nebat, nebat, hayvan, hayvan, insan, insan, sema.
Doğru. İnsana geldik. Eyvallah. Peki ya insan, yani insan iki boyutlu boyutu olan bir maddi boyutu, bir manevi boyutu. Hmm. Ruhani bir boyutu var. Şimdi insanda bırakacağız mı varlık kategorilerini? Varlık kategorileri sadece insana geldi ve durdu. E insandan aşağı devam ediyor. İnsandan yukarı niye devam etmeyecek?
Niye devam etmesin?
E, insana geldi çünkü insanda kendisinden aşağıdakilerde olmayan bir artıya kavuştu varlık. Neye? Ruha. Kendisinden aşağıdakilerde can vardı, maddi varlık vardı. Üçüncü bir varlığa daha kavuştu insana gelince ruh. Ruhu menfuh. Hayvanda yok o. Hayvandaki can. Ama insanda o üçüncü unsur aklın içinde üflendiği ruh, iradenin içinde olduğu ruh. O üçüncü unsura kavuşunca insan e, maddi varlık kategorisinin en zirvesi, fakat kendisinden üstteki varlık kategorilerinin ise altı olmuş oluyor. Şimdi devam edecek. Bunun devam etmesi lazım.
Devam edecek. Tabii.
Tekamülün devam etmesi lazım.
Tabii.
Orada kalamaz.
Kalamaz, durmaz.
Orada kalamaz.
Tanım icabı olmaz.
Eyvallah. Eğer tekamül devam edecekse o zaman maddi varlığa bağımlı sayamayız. Maddeden arındığında da tekamül devam edecek demektir.
Hmm.
O zaman e, yani ruhun da kendisiyle haberleşeceği e, üst varlıklar. Alemi melekut, alemi lahut.
Melekut. Ruhun da seferleri.
Eyvallah. Tıpkı aşağı kategorideki varlıklar gibi üst kategorideki varlıkların da nebe alması lazım.
Aşağı kategorideki. Hmm.
Haber alması lazım. İşte insan türünün içinden seçilmiş bazı insanların bir üst varlık kategorisinden haber almasına biz nübüvvet diyoruz.
Çok ilginç. Nübüvvet diyoruz.
Evet. Ve aynen öyle.
Diriltici haber, ihya edici haber, kurtarıcı haber,
Evet, diriltici haber, kurtarıcı haber, saadet verici, sonsuz saadeti müjdeleyen haber.
saadet verici haber.
İşte nübüvvetin imkanını biz buradan böyle baktığımızda makul olarak da ortaya koyabiliyoruz. Efendim ama bir yönüyle hep gayip kalıyor.
Hep gayb.
Nasıl meselesine geldiğimizde orada gayip kalıyor. Efendimiz işte Kur'an Şura suresinin elli birinci ayetiyle مَا كَانَ لِبَشَرٍ اَنْ يُكَلِّمَهُ اللّٰهُ اِلَّا وَحْيًا اَوْ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ efendim ev yursile rasulen. Üç unsur sayıyor. Hı. Bir beşerin Allah'la konuşması olacak şey değildir. Şu üç halin dışında efendim. Efendim illa vahyen. Vahiy efendim.
Vahiy.
Ev min verai hicabin, bir perde gerisinden, ev yursile rasulen.
Perde arkasından Resulün irsaliyle.
Bir de elçi aracılığıyla, yani elçi melek aracılığıyla. Hmm. Evet, oradaki elçi, Resul, melek.
Resul elçi manasında, evet.
Evet, elçi manasına. Hmm. Kendisine vahyedileni elçiye vahyeden elçi. Dolayısıyla üç unsur. Efendimiz de e, Kitab-ı Bed'il Vahiy'de e, zikredildiği gibi Buhari'nin hmm. e, kendisine vahiy geliş şekillerinden bahsediyor. Fakat bu bahis de e, müteşabih bir bahis. Hmm. Yani muhkem bir bahis değil. Sadece benzetme. Orada da zaten benzetme yapılıyor. Çan sesi gibi diyor.
Çan sesi, arı vızıltısı gibi diyor.
Gibi, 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 hep gibiler efendim.
Gibi, gibi.
Ama ondan öte yok. Dolayısıyla bir ucu hep gayb. Zaten vahyin çıkış kaynağına nispeti gayiptir. Onun için biz vahye iman ediyorsak aynı zamanda gaybe iman ediyoruz. Hmm. Bu manasıyla. Vahyin varış noktasında e, müşahede var. Ama çıkış noktasında gayip var. Bir boyutuyla gayip. Meat, nübüvvette bu. Meat ahirettir. İşte haşriyle, e, hesap günüyle, kıyametiyle, son saat, saatiyle e, tüm bir ahiret e, gününe meat diyoruz. Akaidin bu üç e, temel maddesi var.
Temel, Kur'an'ın da esasları değil mi hocam bunlar? Kur'an da bu üç esas üzerine müesses.
Aynen öyle. Aynen öyle. Tabii tabii tüm tüm aslında dinin esası bu üç maddedir.
Dinin esası. İşte te, adalet ve ibadeti ilave ediyorlar bazı tasnifler. Bu diğerlerine dahil midir üçüne?
As, aslında e, şunu söyleyeyim. Biz burada akaidden konuşuyoruz.
Hmm.
E, aka, ama adalet ve ibadet dediğinizde amelden konuşuyor olursunuz.
Ha, eyvallah.
Biz burada akaidden konuşuyoruz.
Amenna, şimdi anladım.
Evet.
Tamam, doğru.
E, bu noktayı e, izah ettikten sonra e, gaybın e, üç e, dairesine e, gelmek istiyorum.
Gaybın üç dairesi.
Üç dairesi. Gayb üç dairedir aslında. Daha doğrusu varlık üç dairedir. Varlık.
Şimdi merak ediyorum evet. Nedir? <laughs> Niye?
Ee, varlık üç dairedir.
Üç dairedir.
Evet.
Birinci dairede varlık görünen varlıklardır. Hmm. Zatı da eseri de zahir olan varlıklardır.
Görünüyor.
Zatı da eseri de, eseri de, izi de, eseri de, ürünü de, eseri de görünen varlık.
Da eseri de. Örneğin ağaç,
E, ağaç görünüyor. Hmm. İşte örneğin bu efendim, örneğin taş, örneğin gök, örneğin yer, hmm.
taş.
örneğin ay, örneğin güneş. Hmm. Efendim isterse hatta biz efendim e, bu görünüyor, eseri de görünüyor.
Zatı da görünüyor, eseri de görünüyor. Ama mesela rüzgar, zatı yok, eseri var.
Evet.
İkinci kategoriye mi girecek hocam?
Şimdi e, e, onu söyleyeceğim efendim.
Onu söyleyeyim.
E, rüzgarın kendisi bir zat değil, eserdir. Hmm. Anlatabiliyor muyum?
Bizatihi.